Küresel çapta yaşanan yazılım sıkıntısı bankacılık, havacılık, sağlık sektörlerini etkiliyor. Dünya genelinde birçok havalimanında uçuşlar durduruldu, bazı bankalarda işlemler yapılamıyor. Dünyada yazılım konusunda kırmızı alarm verildi. Yazılımcı Berkay Çatak konuyla ilgili olarak Microsoft'tan yanıt alamayan tüm sağlayıcılar çöküyor. Bu aşamada son kullanıcının yapabileceği bir şey yok maalesef. Kullanıcılar bilgisayarlarının ayarlarını değiştirmesinler. Microsoft taraflı sorun düzeldiğinde bilgisayar eskisi gibi sağlıklı bir şekilde açılacak dedi. Yazılım sisteminde yaşanan küresel çaplı sıkıntı birçok sektörü kilitledi. Dünya genelinde çok sayıda havalimanında uçuşlar durduruldu. Microsoft kaynaklı sıkıntıdan oluştuğu söylenen kesintilerin ne kadar süreceği bilinmiyor. Yazılımcı Berkay Çatak, domino taşı etkisiyle zincirin en başındaki Microsoft'un isteklere yanıt vermeyi kesmesinin Microsoft'la bağlantılı her şeyi kullanılamaz hale getirdiğini ifade etti. Çatak, bu aşamada son kullanıcının yapabileceği bir şeyin olmadığını vurguladı. Amerika, İngiltere, İrlanda, Avustralya, Yeni Zelanda, Hindistan ve Japonya gibi birçok ülkede sorunlar yaşandığı bildiriliyor. Sydney ve Berlin havalimanlarında uçuşlar durduruldu. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki 3 büyük havayolu uçuşlarını durdurdu. Londra borsasında işlemlerde sorunlar yaşandığı ve ülkenin önemli televizyonlarından Sky News'da yayınlarda sıkıntılar olduğu bildirildi. İngiltere'nin en büyük demiryolu operatörünün geniş çaplı IT sorunları nedeniyle iptaller konusunda uyarılarda bulunuldu. Berlin Havalimanı'nda da sorunlar yaşandığı duyurusu yapıldı. İspanya'da tüm havalimanlarında teknik sıkıntı yaşandığı bildirildi. İsrail Merkez Bankası sorunun bankaları etkilediğini açıkladı. Türk Hava Yolları da check-in, biletleme ve rezervasyon işlemlerinde sıkıntılar olduğu mesajını paylaştı.